Ha, pardon. Ee, bir saniye. Heh, tamam. Hepinize merhaba arkadaş. Yalnız. Neyse boş ver. Hepinize merhaba arkadaşlar. Türkiye Enderman Kralı'ndan hepinize tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft büyücü ve ejderhalar olan bir seriyle başlıyoruz. Ee, bunu kimden çaldığımı sormayın. Bilirsiniz, görürsünüz. Neyse. Mükemmel bir karakterim var yani. Sonra ezan okuduğu için şey anladınız zaten. Onu diyemeyeceğim. Kötü anlar olabilir. Yani ejderhalar ve büyü olacak ama büyüleri nasıl kullandığını pek bilmiyorum. Daha yeni yükledim. Çalıştığını da bilmiyorum. Belki çalışmayabilirim. Ondan dolayı birazcık dikkatli olmalıyız. Neyse. Devam edelim. Bir saniye arkadaşlar. Kodumun şarjı. Tabii tabii. Niye olmuyor ya? Neyse böyle devam edeceğiz mecbur. Abi seyirci videoya falan ya da birileriyle konuşurken şarjın bitmesinden nefret ediyorum. Bismillah. Aldım beyler. Neyse tamam, neyse biz devam edelim. Eğer sen bitmiyor olursa bir şey diyeceğim. Şimdi ilk başta bir tane ejderha bulmak istiyorum sonunda. Hiç, hiçbir şeyi umursamıyorum. Hatta belki ilk başta video çekelim ya. İlk başta video çekelim de. Beş başta sonunda oynayayım. Bu arada cheat güzel geldi, şaşırdım. Minecraft ilk defa bana güzel cheat verdi. Bu arada tanıdığınız bir Türkçe eğitmen olsa siz bana uyarlasın. Ben, benim Türkçe iyice bozuldu. Ne bakıyorsun lan yarra? Tabi tabi. Ezan okuduğunda bazen unutuyorum arkadaşlar. Sorry. Ne sorry oğlum manyak. Benim şarj bitiyor ya. Ana. Şerefsiz. Bir tane crafting yapalım. Zaten ejderha modunun çalıştığını biliyorum.
Galiba mod çalışmıyor. Kendi kalmış. Ben durdurabilirim ama ben yeni serisi durduramam. Denedim mi onu? Denedim mi onu? Ben gram bir fikrim yok. Bu arada yeni seriye bastım Survivor diye, o seri birazcık bozdu. Bozdu dedim ben. Ben videodan çıkıp ben videodan çıktım ne idare etmedi oldum. Öyle. Ana bozdu diyorum. Ana! Bu arada hileler kapalı, yani komut da kullanamıyoruz. Sonra bir tane izle bir, bir saniye arkadaşlar. Sonra birazcık kötü birazcık karakterim ama karakterim ama bir iki bir tane zarar bulsam. Ne olsa be, belki bambu, belki köfte. Yani köfte derken Grunkle. Grunkle. Slayer. Ah! Koyun! Koyun aradan kulakları. Bu arada Türk'üm. Yani Kürt, böyle şarkı söyleyince Kürt olamıyor. Orospu çocuğu. Türk do Türk'üm ben. Ay ben nasıl değil? Evet tamam. Her asker Türk doğar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Tamam. Evet işte bundan dolayı Türkçe eğitmeni istiyorum. İnşallah anlarsınız beni. Bu arada harbiden Türkçe eğitmeni bulmayın lan. Şaka yapıyorum. Paramız yok. Beleşse tabii ya. Alırım ama. Beleşse kabul ederim ama yani. Beyler bu arada benim kusum kusum şey oldu. Tüy dökümüne girdi. Acil bir tavsiye verin ya. Kus, kusları sahip olan bilindik insanları etiketleyin lütfen. Bu arada hala bir tane ejderha bulamadım. Ama yemeklerimiz var, ona şükredelim. Bazı herhalde. Bu arada Seder'ım iyi, Seder'ım iyi mi? Eğer önereceğiniz Bedrock Shader varsa ve ücretsiz de, özellikle ücretsiz de ve bana önerin. Link link atın, bir şeyler yapın lütfen. Bu arada ben ejderha bulmak istiyorum da biz daha ejderhayla karşılaşmadık birader. Ha, tam ejderhaya karşılaşmadım, bambu bir köfte çıktı ya. Ama bir şey mi oğlum, şey çıkmıyor ya. Sinir bozuldu.
Oha lan bayağı iyi gelmişiz. Pembe ağaçlar var. Ama ejderha bulmalıyım. Ejderha önemli. Beyler koordinatları açıyorum. Bak koordinatları ezberleyin bana yazın. Ezber, koordinat ezberleme konusunda hiç sıfırım. E, normal zaten üye değil koordinatı. Hadi bakalım oyundan günlere. Bu arada beyler biz yine sürüm değiştirdik. Yani siz söylemiş miydim lan acaba? Galiba en son Survivor çektiğimde söylemiştim sürümü değiştirdim diye. Yani. Pembe su mu lan o? Moda özelliğine bak. Pembe su ekliyor. Beyler bugün tam otizmlik günüm değil. Karışmayın bana. Niye ondan sonra niye öyle şey yaptın? Babam yanımdaydı. Niye küfür ettin? Orospu çocuğu demeyin. Özellikle annem söylemeyin. Bu ne lan? Anam, bu ne lan? Aa, büyücü modu bu. Beyler ölmem değil mi lan ben? Tatlı kılıç mılıç mı vardı ama? Abi niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Bir, bir şeyiniz varsa bir büyüğünüzü alabilir miyim? Selamünaleyküm. Kimse var mı? otuz birinci geldi. Bayağı iyi. Aa! Zıplama arttırma. Ne kitabı lan bu? Bekle şeyden gö- Servet iki! Uhu, porno. Hmm. Beyler zenginiz. Amına. He. Var mısın? Yatağımızı buldum. Hatta abi. Beyler İstanbul'dan biri yoktur ya. Ölmek istemiyorum. Pembe yatak. Buraya yerleşecek mi lan? Güzel yer. Aa, tuzak kurmuşlar orası.
P Playing Blaze Library. He. Buranın kütüphanesiymiş. Kütüphaneciden özür dilerim. Her şeyi çaldım ama. Oğlum beyler bayağı işiydi gelmiş lan. Porno. Huhu. Lan. Aa! Abi özür dilerim ya. Ne lan bu? Abi ne satıyorsun, yarrak mı? Hı. Böyle bizim acil olarak uyumamız lazım. Ve ben bir tane bile ejderha bulamadım. Bu arada beyler ben galiba baslıkı buldum. Bir saniye beyler. Efendim. Niye? Tamam. Beyler iki saniye sizi bir bekleteceğim. Bir isim çıktı. Başladı mı? Şarjım bitiyorum. Beyler galiba başladı video. Basmak isteyeceğim, onları bir kontrol edeceğim. Atladım mı ama? Evet beyler hepinize merhaba. Bugün devam ediyoruz. Burada uyandım çünkü az önce öldüm ama oyundan çıktım. Ve size bir tane, ben şimdi işim gitti ya. Bir tane arkadaşım var benim. Aa. Aradı beni ama kesinlikle Kara Kartal değil, yani Efe. Kesinlikle o değil. Sakam değil, gerçekten değil. Sakam yok. Sakam değil ne amına kodumun gerisi kendisi. Sakam yok, gerçekten o değil. Onun tanıştırdığı bir arkadaş. O girmiş dünyam, ben isim varken bir şey gitmiştim. Ben isim varken bir yere gittim. Ne diyeyim? İsim varken yerine gittim. Tam geldim birden oyuna katılmış. Ve oynuyor resmen. Sonra gel, sonra geldim biraz. İşte bu arkadaş, bu orospu. Piç. Orospu çocuğu. İşte bu arkadaş beni aradı. Devamında şey girdiğinde ben ona sevgili olur sözcükler söylediğimde Yani aradı, kapattım. Kapatmadım aslında çünkü kapatmak için onun tuşuna basmam lazım ve bu da tuşuna basarsam oyun gider. Oyun giderse video gider. Yani öyle değil. Eğer onu S'ye gittiğimde hoparlör alıyor ve video siliniyor. Ondan dolayı ben de gittim. Uuu. Bekledim, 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 bekledim. Geri aradı, bekledim. Sonra dedim bu böyle olmayacak. Tam kayıcı bakacaktım bu arada. Direkt. Dedim böyle olmayacak. Gittim. Onu yazdım. Seviyorum söz sözcükleri bu sana söylemedim. Video çekiyorum. Aramayı bırak ananı derim demiyorum kesinlikle sevgili dost. Sevgili dost sözcükleri söyleme, onu söyleyeyim. Bu arada ilk başta anlattığım sevgili dost sözcüklerin tamamını açıklayayım. Mehmet siktir, Mehmet siktir git video çekiyorum dedim. Arama. Oç orospu çocuğu arama dedim. Eğer, eğer bu video ama eğer Efe arasaydı mesela Kara Kartal arasaydı yine size söylüyorum bunu. Sonra aklıma geldi. Yoksa devam ettirirsem birazcık kötü olacak. Arasaydı yüzde yüz açarım, buna eminim. Ama bu Mehmet denen boz piçi aradığı için yapamadım mesela. Keşke o anda çıkmasaydım oyundan bunun mesaj cevap vermek için. O sevgi dolu sözcükleri görseydiniz. Koyunlar. O maalesef bir tane ejderha şeyi bulalım. Neyse biz konumuza devam edelim. Ejderha şeyi bulmaya çalışıyoruz. Ama bulamıyoruz. Sıkıntı. Bu arada annem beni bal şeye gönderdi. Bakkala. Şöyle. Bu arada öldüm ben Su Mehmet piçine cevap yazarken. Bazı eşyalarım olmayabilir. O yüzden. Daha bir tane ejderha bulamadım. Hala şey arıyorum ya. Sikeceğim ya, yemin ederim ya. Nasıl gideceğiz buradan amına koyayım? Sokmadım. Hayat gülünce çok güzel, kapkara saçlı. Sen yaptığını herkesin yüzünde bir ne bir teslim olmalı. Kapkara saçlara, sandıklara, herkesin yüzünde bir ne bir tebessüm olmalı. Ananın amına, sikeceğim amına, o göt deliğin beni yakıyor aşkım. Orospunun evladı. Piç kurusu zamanı, orospu çocuğu ver götür o göt deliğini.
Hayat sikirin, hayat sevin, sevis, sevisince çok güzel. Kapkara saçlara, o güzel dudaklara, herkesin yüzünde bir devim, herkesin götünde bir devim yarrak olmalı. Kapkara saçlara, o girdi götürü yarra. Yüzünde bir nevim tebessüm olmalı. O sikeceğim o götü, o göt deliği. Ne koyacağım ben nerede bu ejderha yeri? Neredeyim ben? Ben hala bir şey bulamadık ya. Köy mü lan o? Aha köy. Sikeceğim. Beyler su ağaç var ya, hepinizi giysin. El mi? Yar. Gerizekalının Türkçe eğitmeni benden daha fazla alması lazım. Lan Sarzatis. Oyun mu oynuyor? Orospu çocuğu çıkıp yeniden girmek ne piç kurusu. Kalbim kırıldı. Bak orospu çocuklar. Şimdi bana bir tane ejderha şeyi veriyorsun. Ben sizin götünü sik... Alacağım T N T'leri patlatacağım bu köyün de anasının. Ve ben bir sonra stop point alayım. Ben yüzde yüz öleceğim. Ölüyordum ama. Bak arkadaşlar böyle götüne bir tane iyilik var.
Ananın amı. What the? Beyler eşekçi tayfa buradan otuz bir çekebilir. Kalpler hala çekiyor ama. Oo Sinan Aydın yavrum, Sinan Sinan Ay. Ananın amına koyayım Galatasaray. Neyse beyler lütfen linç yemeyeyim. Beşiktaşlıyım. Lütfen yemeyeyim. Allah Kur'an'ı kim çarpsın buraya ben yapmadım. Yoksa bir dünyada başka bir şeyler de mi var? Ananın amı var. Orospu. Ya bir de ara var desin o göt deliğini s- Ne bakın yarram benim mi olacağım? Hmm. Hmm. Pono. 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 Ananın ebesini s- Oh baby ben non hey Mahmut. Pembesini siktimin çocuğu. Kikus, kikus, kikus. Siktir git orospu çocuğu. Piç. Sarz aynı da sevecek sözü sana da kullanırım, sinirimlerimle oynuyorsun. O yaratığın götüne su kazmaya sokacağım. Amına koyayım nerede ben mi göremiyorum? Ne haber Enderman? Aa, ay, piç kurusu. Ay. Peki. Anana da peki diyelim mi canım?
Hayat gülünce çok güzel. Beyler şansıma güveniyorum. Anladığımda arayayım mı? Hiç cevap yazamayacağım çünkü videodayım. Ve videonun yarı kısmı bu adamın orospu çocukluk yapmasına bağlı. Neden çok orospu çocuğu bu? Galiba Efe'yi alayım. Efe arayınca da açmayacağım çünkü bu video gerçekten <gasps> güzel olacak. Oğlum bu nasıl zıplama arttırma iksiri amına? Götünü bir siktir. Götünü arttırmıyor. Az önce benim gittim evin içinde şey mi vardı? Ben yanlış görmüyorsam doğru mu görüyorum? Rahat, bir de rahatlıkta vatan olması. Sakin ol kutu yok. Bir şeyler rahat arttı ama. Bu amına koyayım zıp, zıplama arttırmak için ne istiyor? Zıplama mı yoksa otuz bir çekmeyi mi? Hı. Siktir. Çünkü içeri gibi kafamı vurdurabilir orospu çocuk. Ya her gün küfür. Orospu çocuklar, orospu çocukların ananızı sikeyim, orospu çocukları. <gasps> Ananızın amına koyayım orospu çocukları. Ya su neden buraya kadar geliyor orospu çocukları? Lütfen siktir git. Amına koyayım bu nasıl bir yer amına? Ya sikeceğim o yeri ananısının amına koyacağım ha. Ya orospu çocuğu. Tamam. Böyle kaç saat sonra yukarı çıkabilir bir alkış alayım. Bizim bu sekiz dakikalık anasını siktimim şeye geri gel. Bitsin artık. Sonra tam point. Emir golem burada. Nasıl atıyor yavrum? Aha. Hadi tam point atalım.
Şu demir golem denilen piçim şey kessek mi ya? Ne var demir piçi? Hop yaram yaram. Beyler köyden gidiyoruz, hadi bay bay. Ne, nereye gideceğim yarraklarım? Tas toplayıp geri geleceğim. Geri gideceğim yani. Evet, Türkçe eğitmeni bulduysanız ama bana yapar, ben size numara veriyorum sıfır beş beş altı yüz altmış altı dokuz yüz. Neye geliyor yar? Harbi söylüyorum ben bunu. beş yüz beş dokuz yüz altmış dokuz yüz altmış anam anam. <laughs> Söyleyeceğim hemen ama bir kısmına doğru. Bir kısmını karar doğruydu. Biz bir tane içece içeceğim içeceğim. Peki ben böyle attım ya, sayar mıyım? Yer misin? Beyler ben bir tane ejderha ejderha yeri bir tane bulup geliyorum ya. Video bastı değil mi? Bastığımdan emin değilim, bir daha bakacağım. Evet beyler, ejderha avcısı burada. Ben yakındı. Ben de zıplama arttım. Ben bitiyor musun zıplama arttım? Şurada bir tane ejderha vardı, öldü. Kurtarmadım onu. Sandıktan şuradan baktım birazcık. Hayır. Yer doldu. İyi. O tarzı götten sik. Güzel ejderha. En sevdiğim renk çıktı. Tekti. Bumble. Beyler ben ismini biliyordum normalde onun. Bumblebee. Bum bum Bumblebee. Bumblebee? You can't you? Uhu, Bumblebee. Eski serilerde vardı benim Bumblebee. Birinci sağ. Beyler ejderhamızı bulduk. Küçük küçük benim Bumblebee'mi. Beyler ejderhamızı bulduk. Ulan benim ejderha Hardcore'da da böyle bir ejderham vardı.
Beyler ikinci seriye bomba gibi paslayabilirim çünkü ikinci seride görevler olacak. Yani ikinci seri diyeceğim. Dediğim şey ikinci bölümde. Bayağı uzun oldu galiba seri, bırak burada bırak biriktire, bitirebilirim. Hadi lan son köy bulduk. Tamam beyler, videomuz burada bitsin bari. Bayağı bir bakayım kaç dakika. Kaç dakika oldu benim. Beyler hadi Allah'a emanet olun. Allah sizin, Allah size sağlık ve ömür versin. Türkiye'nin kralından görüşürüz diyelim.